Yine bir gül nihal aldı bu gönlümü, yine bir.
Evet sevgili Sora Sora izleyicileri, hepiniz ekranlarınızın başına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Bu hafta Konya Balık Hali'ndeyiz ve burada hamsilerin durumunu, istavritlerin Konya ısınıp ısınmadıklarını ve palamutların morallerinin ne olduğunu öğreneceğiz ve bunu balıkçılara soracağız. Konya'da balık severlere soracağız. Haydi bakalım, Konya Balık Hali bölümü başlıyor. Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi, nasılsın, iyi misin?
Allah razı olsun, sağ ol cümleten. Sizler de iyisinizdir inşallah.
Elhamdülillah, sizleri ve balıkları gördük, çok çok daha iyi olduk.
Evet, daha iyi olunabilmesi için şu ortamda bugünlerde hele hele son 4 aydır 5 aydır memleketimiz ve ülkemizdeki olan bu Covid-19 hastalığını yenebilmemiz için mutlaka doktorların ve uzmanların ve balıkçıların dediklerine uyulup haftada 2 gün balık yenilmesi, vücut direncini artırıcı olarak balıklardan temin edilmesi elzem bir hale gelmiştir. Bunu şöyle özetleyebiliriz kısacası.
Tabii ki abi.
Balık yeme alışkanlıklarımızı artırıp haftada 2 gün, en azından haftada bir gün balık alınıp bir ailenin mutlaka mutfağa girmesi gereken bir şeydir. Ama bunu da şöyle özetleyebilirim. Balık sonradan Konya mutfağına, Türk mutfağına girdiği için balıkta biraz sıkıntılar vardır. Balığın kokması, tütmesi veyahut da bir kılçıklı olabilmesi durumunda bazı bayanlarımızdaki istek dışı olan bir haller oluyordu. Biz onu da şöyle özetleyebilirim, çözümledik. Balıkların pişirip gönderebiliyoruz.
Evet.
Izgara fırın ve tava olaraktan. Kokuya ve tütüye son deyip yeter ki gelsinler ve balıklardan ama bizde ama başka taraflardan balık alınıp mutlaka bir eve girmesi lazım diyorum.
Pearl Harbor'dan Hiroşima'ya diye bir şey vardır abi. Atom bombası atıldı ya Japonya'ya.
Aynen.
Atıldı abi Japonya'ya atom bombası. Sonra adamlar tekrardan dirildi, ayağa kalktılar.
Girildi.
Nasıl kalktılar? Balık sayesinde mi?
Balık sayesinde. Şimdi gıda ve biraz önce işin başında da söyledim ki bu hastalığı yenebilmemiz için kendimize, mesafeye, hijyene dikkat etmek lazım. Gıdaya dikkat etmek. Bu gıdaların içerisinde de mutlaka ve mutlaka balıklara yer verilmesi lazım. Bütün mutfaklarda, bütün evlerde mutlaka haftada bir gün en azından balık yenilmesi lazım ki bu şeylerimizi yenebilelim.
Evet, ben şimdi bir tüketiciyim abi, tamam mı? Bu tüketici olarak balığımı aldım, eve geldim. Evde balığımı temizledim veya burada temizlettim. İkisi de olabilir. Eve geldim, balığımı yıkadım. Sonrasında o böyle tezgahta, lavaboda bir koku oluşuyor. Böyle birkaç gün çıkmıyor.
Doğrudur.
Onu biz nasıl halledelim? Sen bir balıkçı olarak nasıl önerirsin, ne önerirsin bize?
Şimdi şöyle. Şimdi balık pişirirken yanına bir kahve fincanı, kahveyle bir cezve içerisinde kahve kokusunu pişirebilir. Bir yanda balık, bir yanda kahve.
Yani bir fincan kahveyi normal sade kahveye koyacağız. O duracak.
O kahve yanarken onun kokusu balık kokusunu alır. Bu öyle olabilir. Mesela aşırı mesela çoğu balıklarda yosun kokardır.
Evet.
Balık zaten yosun yer.
Evet.
Balığın ham maddesi yosundan geçerdir. Şimdi insan vücudu da dışarıdan alınacak olan omega 3 ve B1, B12 dediğimiz şeyler vücut üretmek için dışarıdan temin ettiğimizden dolayı biz de balık yememiz lazımdır. Neden Orta Anadolu'da guatr hastalığı fazladır?
Balık yenmiyor.
Balık yenmiyor da ondandır. Hepsini yapacaksın ya.
Bu ne balığı abi?
Bu bizim beş yerimizin sazanıdır.
Sazanı.
Sazan. Hani sazan gibi atlama derler.
Evet.
Ama şu vardır. Bunun da ayrı bir şeysi vardır. Lezzeti vardır. Deniz balıklarında olmayan protein bunlarda vardır.
Ey maşallah.
Bunu da yemek lazımdır.
Değişik kocaman da kaç kilo abi bu?
Yani gelir at teraziye attık. Ne geldi burası? 3,5 kilo civarında. Ama 3,5 kilo civarında ama bu genelde 5 kişilik 6 kişilik bir aile rahat bir şekilde doyurabilir.
3,5 kilo.
Sonuç olarak balık yenildikten sonra, bu balık yenildikten sonra biraz önce bahsettiğim gibi bağırsakta çözülecek. Mideye inmedi.
Şöyle biraz daha gelelim abi, buraya doğru yaklaşalım. Evet.
Bağırsakta çözülen balık proteinlerle beraber dağılırdır. Vücudun bütün organizmalarına hükmeder balık.
Evet.
Balık ne diyorduk? Balık sevdadır diyorduk. Balık aşktır diyorduk.
Palamut 10 lira. Daha konuşuyor konuşamam.
Bağıralım abi.
Palamut 10 lira.
Ey maşallah.
Palamut 10 lira. Vay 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 vay.
Age bir indirim yap baba.
10 lira 10 lira.
Selamünaleyküm.
Selam dayı.
Kolay gelsin.
Sağ ol abim.
Nasılsın, iyi misin abi?
Şükür abi.
Nasıl gidiyor abi işler?
İyi şükür ya abim.
Ne satıyoruz abi?
Palamut, hamsi böyle bir şeyler satıyoruz.
Dönelim abi şöyle kameraya. Ne satıyoruz?
Palamut satıyoruz abi.
Evet abi, başka var mı sattığımız?
Başka bir hamsi geliyor şimdi şu anda. Çıfra levrek böyle.
Asıl şeyin palamutu yani.
Asıl mevsumu palamut şimdi.
Nasıl gidiyor abi işler?
Şükür.
Senin kendi yerin mi çalışıyor muyuz abi burada?
Yo bizim bir yer.
Öyle mi?
Tabi.
Oh ne abi bu? Güzel bir balıkçılık.
Balık Zeki abi.
Öyle mi abi?
Evet abi.
Gel abi şöyle dönelim kameraya.
Tamam abi.
Balık yemeleri için insanlara bir şeyler söyleyebilir misin?
Gelsinler palamut yesinler abi şimdi. İnşallah palamut yesinler. Palamut poli oluyor. Gelsinler yesinler.
Palamut nasıl yapılır abi? Sen bir palamutu bize yap.
Tava, fırın, ızgara nerede yaparsa.
Tarif et abi. Yani mesela ben palamutu böyle füme halinde kesip yemek istiyorum.
Abi bir yuvarlak yuvarlak yapalım.
Tamam.
Fırın, tava, ızgara nerede yaparsa. En güzel şimdi bol yağda.
En güzeli, en tazesi veya en tatlısı nasıl olur bir yere yemek için bunu?
Abi tavada, bol yağda.
Geldik buraya biz palamut alacağız. Bizi kandırmasınlar. Nasıl bir palamut alalım?
Yo yo. Abi yerli palamut belli zaten.
Göster abi şöyle kameralar abi.
Çok güzel bak.
Yerli palamut.
Bu yerli palamut.
Ne kadar abi bu? Bir yarım kilo mu? Bir kilo mu bu?
Bu 600 gram gelir.
600 gram mı?
Evet.
Ne kadar abi kilosu?
17,5 tane.
17,5 tanesi.
Tane evet.
Bundan alacağız 5 tane.
Evet.
Örnek veriyorum.
Tamam.
Sen buna indirim yapacaksın bize.
Ayarlarız.
Eve gideceğiz, bunu mis gibi yiyeceğiz.
Of.
Nasıl pişirelim ama abi biz bunu?
Ama bol yağda pişir.
Nasıl oluyor?
Bol yağda var ya.
Evet.
Tavada. Normal şöyle yuvarlak yuvarlak yapacağım ben.
Tamam.
Giy. 10 numara.
Arkalı önlü.
Tabi. Ondan sonra giy de bir bak bakayım.
Diyorsun. Diyorsun yani.
Tabi tabi.
Eyvallah, vallahi razı olsun. Var mı sen Arzu?
Aç abim.
Şöyle bağır abi daha palamut.
Palamut 10 lira. Palamut 10 lira.
Ne için abi bunların amacı? Balığı yaparken mi?
Tabii ya, buradayız. 11 senedir burada hizmet ediyoruz.
Kaç abi?
11.
Hey maşallah, 11 sene.
Evet.
Burada ne satıyoruz abi? Limon ve mısır unu.
Mısır unu. Organik mısır unu.
Peki bu organik mısır unu bize ne işe yarıyor abi balık yaparken?
Balığı pişiriyorsun bununla.
Yani normal un yerine bunu mu kullanıyoruz?
Kanser hastalarına veriyoruz tabii. O biri yağ yakar, balığı yakar. Bu ayrı bir tat verir buna.
Diyorsun.
Diyorum tabii.
Limon zaten üstüne sıkılacak.
Evet.
Ama bazıları balığı hiç limonlu yemiyor abi.
O damak zevkine kalmış bir şey.
Yani bu çok ayrı bir şey. Mesela Konya pilavında kesinlikle pilavın üstünde et olur ya. Onu kimse tartışmaz.
Evet, tartışma işte.
Ama bunda birçok tartışma var. Sen bunu neden tartışıldığını düşünüyorsun? Sen ne yapıyorsun kendin?
Vallahi herkesin damak zevkine göre satıyoruz bunu biz. Ben 11 yıldır burada hizmet ediyorum.
Sen nasıl yiyorsun balığı?
Ben limon sıkmam.
Sıkmazsın. Ama <laughs> sıkı satarım diyorsun.
Evet, sıkmam. Sıkmam yani.
<laughs> Eyvallah, vallahi razı olsun.
Doğrusu neyse o.
Tabii canım illaki. Eyvallah, Allah razı olsun abi. Var mı isteyen arzun?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Kendine dikkat et, Allah'a emanet ol abi. Sağ olasın, eyvallah. Görüşürüz abi, kolay gelsin. Maşallah bir balıkçıya nazaran hani olmaması gereken bir şıklığınız var.
Ben Taşkentliyim kendim. Biz giyinmez.
Evet.
Kazanmasını da biliriz, yemesini de biliriz. Bende 85 takım elbise var. Ben her gün değişik giyinirim. Balıkçıyım, benim hobim balıkçılık. Ben karayoluna emek, ben 74 yaşındayım ben.
Aa. Kaç?
74.
Hey maşallah, ne efendim hiç göstermiyorsun.
Güzelimiz parımaz, çamlarımız kurumaz, sularımız ılımaz. Biz Toroslardanız. Konya'nın gülüyüz biz.
Diyorsunuz.
Bak.
Şöyle tam bir kameraya dönün bir görelim efendim sizi şöyle ya. Maşallah efendim, burada bir sürü armalarınız var.
Var.
Mendiliniz var, kravatınız rengarenk.
Tayyip Bey'den daha çok severim Tayyip Erdoğan'ı. Ondan daha İpek mendil kravat geldi bana hediye.
O kadar.
Tabii, tabii.
Siz burada kaç yıldır yapıyordunuz bu işi?
35 yıldır yaparım ben.
35 yıldır takım elbise mi giyiyorsunuz efendim?
Ben cumartesi pazar çalışırım, zevkime çalışırım ben. Benim ihtiyacım falan yok. Benim bir oğlum İstanbul'da müdür. Bir oğlum burada antrenör, bir kızım arkeolog, sosyolog. Bizde Taşkent'te de ya ticaret ya tahsil, başka olmaz.
Diyorsunuz.
Tabii, tabii, tabii.
Taşkent'in gururu, Konya'nın gururudur diyorsunuz.
Konya'nın gururu ve Torosların gülüyüz biz.
Diyorsunuz efendim.
Tabii.
Efendim çok şıksınız maşallah. Şöyle kamera, beyaz ayakkabılar, beyaz pantolonlar. Ne güzel, harika gerçekten. Biz çok sevdik efendim sizi.
Sağ ol gülüm sağ ol. Sen neredesin?
Biz Konyalıyız efendim, Meram benim. İnsanlar bu mevsimde hangi balığı yemelidirler?
Gülüm, şimdi hamsiyi tavsiye etmem.
Sardalya bazen buradan hamsiye satarlar. O dürüstlüğün inanılmaz bir şeyi. Yani dürüst olacaksın. Hamsiye hamsi, palamuda palamut, torik yavrusuna palamut diye satmayacaksın.
Aa.
İskenderun'dan çıkar o. Onun eti mor ve sert olur. Çoğu gelir Fethi abi falan yerde falan 12 buçuk. Yavrum o torik o. Onu müşteri ayırt edemez. Onu biz biliriz ancak. Toriğin eti sert olur, mor, mor olur. Palamuda benzer. Palamut önce cingen palamut diye küçük çıkar. Ondan sonra büyür.
Bir tık kamera dönebilir miyiz?
Bir hafta sonra palamut biter. Palamut biter bir hafta sonra kalmaz. Tamam mı?
Evet, anladım.
Yani
Yani müşterilerimiz ne yesin?
genelde yiyecekleri o bir balıklar yetiştirme. Levrek çıpra yetiştirme. 12 ay bulunur. Çoğu alabalık tavsiye eder. Neden? Alabalığın kemiği alındığı için. Yazın kanat yemektense alabalığı tercih ederler.
Şöyle biraz geriye gelebilir miyiz rica efendim? Çok teşekkürler. Peki sizin balıklarınızda daha çok ne tarz balıklar, ne tarz ürünler satıyorsunuz siz?
Ben günüm en çok yediğim benim Norveç palamudu yerim.
O Norveç palamudu.
Onun mangalı çok güzel mangal. O yağda olmaz.
Of.
Yağda yaparsan o yağlı olur, yağını kusar, yenmez. Onu mangal yapacaksın.
Hmm.
Tamam mı?
Mangalda etin yağını kusmuyor.
Tabii. Tabii.
Üzerinde kalıyor. Deri yanıyor, içi kalıyor böyle. O lop lop lop.
<laughs> Tabii. Bir de istavrit. <laughs> Yalnız istavritin bak. <laughs> Yaprak diyor ki gavur malı niye tavsiye ediyorsun? Şimdi gavur malı mavur malı. Allah var. Norveç dünyada balık derler. Onlar eti dahi şoklarlar. Mikrobu kırılsın diye. İstavrit, yalnız istavritte de vakit var. İstavritte Karadeniz'e doğru, İstanbul'dan Karadeniz'e geçen istavrit yiyeceksin, mangal yapacaksın. O yeşil olur. Bir de Akdeniz'in balığı çıkar. Akdeniz'in balığı genelde yavan olur. Bir şey var. Akdeniz'in Lagos'u var. Onun vatanı Arap Yarımadası. Hazar Denizi'dir biliyorsun.
O kadar.
Tabii. Ona hamur balığı derler Araplar. O balık çok güzel olur.
Ne güzel efendim.
O balığı da tereyağında yapacaksın. Barbun tereyağı yapacaksın. Alabalığı tereyağında. Benim adım da kral diye bak. Kral diye hitap ediyorlar.
Efendim?
Bana kral derler burada.
Kral mı derler? Kral adam mı? <laughs> Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Abi adın nedir?
Mehmet Yavuz.
Mehmet Yavuz abicim.
Yavuzlar Balıkçılık firma sahibiyim.
Evet abi.
Aynı zamanda Balıkçılar Dernek Başkanıyım.
Öyle mi?
Evet.
Ne güzel abi. Balıkçılar Derneği'nin ne gibi faaliyetleri vardır abicim?
Ya Konya'mızdaki faaliyetleri bir farklı bir şey de işte buranın taze balığını getirmesinde, güncel olaylarına, halle ilgili dükkanların sıkıntıları, bazı şeyleri çözme açısından böyle bir faaliyetler var.
Peki fiyat politikası ile ilgili bir faaliyeti var mı derneğin? Mesela hani şu atıyorum mesela Berberciler Odası diyor ki şu fiyatta
Hayır. Hayır, bizde öyle bir şey olmaz, olamaz. Neden olamaz? Yani bizde sabit bir fiyat olmaz. Balığın çıkışıyla ilgili olduğu için bugün aynı bizimki borsa gibi. Bugün 1 lira, yarın 5 lira. Yarın 5 lira, bir gün 1 lira. Yani bizde serbest piyasa.
serbest piyasa.
Serbest piyasa değil, balığın çıkışıyla ilgili. Yani bizim elimizde olan bir şey değil.
He.
Yani bunu biz yapmıyoruz yani. Şimdi atıyorum palamut balığı. Bundan bir ay önce 250-300 gramlıklı ilk sezon çıktığında az çıkıyor.
Turfanda oluyor, pahalı oluyor.
Evet.
Bollaştıkça da düşüyor fiyatı. Bizimki buna bağlı yani, bizde öyle bir sabit fiyat olmaz.
Ha, evet.
Misal bugün kaç, geçen hafta 15 liraya sattığımız palamut şu anda 15'e düştü. 20 lira pardon.
Arttı.
20 biraz arttı. Niye az çıktı? Şu anda bak arabamız geliyor. Samsun'dan geldi. Arkadaş şoför diyor ki şu anda geçen hafta Terme'deydi balık. Şu anda Hopa'da.
Ha, onun da alakası var.
Gidiyor, gidiyor o tarafa. Hava sıcak gidiyor balık. Biz bu büyük balıklar, ufak balıklar var. Hamsinin küçüğü böyle ufak balıklar var.
Evet.
Onlar fazla yok. Fazla olmayınca balık bulup da yiyemiyor. Yiyemeyince ne yapıyor? Dağınıyor, geziyor. Şimdi Hopa tarafında diyor. Şoför arkadaşımız bak şu anda geldi araba.
Evet.
Şoför arkadaşımız diyor ki küçük balık olmayınca büyük balık ne yapacak? Beslenemiyor. Beslenemediği için biraz da havaların sıcak gitmesiyle birlikte şu anda çıkan balık Hopa'da.
Ha, küçük balık olmayınca evet.
İnşallah, evet inşallah ümit ederiz ki hamsi olur, şinokop olur, arkası gelir bu tarafa. Ha, sıkıntı bu.
İnşallah abi.
Burada Samsun'da Terme'de kalsaydı çok aşırı fazla çıkacaktı. O zaman bu 20 lira dediğimiz balığın tanesini 10 liraya satabilecektik. Şimdi az çıkıyor. Az çıktığı için talep çok. Herkes ne yapıyor? Maliyet ondan yükseliyor. Evet, bu arabamız daha yeni geldi Samsun'dan.
Evet abi.
Palamut var, levrek var, çıpra var, uskumru var bunda. Şoför arkadaşımın bahsettiği gibi işte bu şoför arkadaşımız şöyle şey yaparsa balık Hopa tarafında diyor.
Evet.
Bir iki hafta önce Terme'deydi diyor işte. Dediğimiz gibi bu balığın fazla az çıkmasıyla ilgili fiyatlarda bizim sabit bir orantımız olmaz.
Peki abi şu anda sana göre bu arabada ortalama kaç kilo, kaç ton balık vardır?
Bu arabada ortalamada 5 ton, 5 ton, 5,5 ton balık var.
5,5 ton balık.
Evet, evet.
Peki bu ortalama kilogramda 5 tonda olan bir balığı balık halimiz ne kadar süre içerisinde satabiliyor, eritebiliyor tabiri caizse?
Yani bir balık hali değil, günlük bunu 2-3 araba tüketiyor Konya'mız. Az bile tabii, az bile 2-3 araba tüketiyor ama buradan kazalara, ilçelere de gidiyor.
Öyle mi?
Yakın ilçelere de gidiyor.
Ha.
Bir bu araba değil, 3 araba, 4 araba. Günlük tüketimi 20-25 ton, 30 tona ulaşıyor.
Ey maşallah ne güzel abi.
Tabii. 2 milyon nüfusu var Konya'nın. Yani günlük kişi başına 150 gram düşmüyor yani hesaplasan. Aslında Konya'da az bile tükeniyor. Misal size bir örnek vereyim. Bafra Konya'nın 4'te bir yeri kadar yiyor. Konya'nın 2-3 katı balık tüketiyor.
Evet orada kültür daha fazla tabii.
Tabii kültür daha fazla. Haftanın her günü her gün yiyorlar. Bizim burada Konya'da sadece hafta sonu yeme alışkanlığı var. Şu anda tabii 8-10 sene göre daha çok çok iyi şimdi. Biraz ya bilinçlendi, biraz ya tüketim var, biraz ya farklı yani. Bir 10 sene öncesi bunun yarısı kadar tüketiliyordu.
Diyorsun.
Tabii her gün televizyonlarda doktorların işte balın faydalarından bahsettikçe şimdi haftada 2-3'e çıkanlar oldu bunlar tabii zaman zaman. Abi tabii biraz da balık ucuz olursa tüketimi daha fazla olur.
Talep daha fazla tabii.
Yani orta kesim, kalender kesim tabii ama biraz pahalı olduğu zaman milletin işi gücü bir de şu pandemiden, hastalıktan dolayı yani 5-6 aydır süreçler kötü gittiğinden dolayı millette müthiş bir sıkıntı da var tabii.
Şu andaki balık fiyatları bana göre de biraz fazla pahalı. Neden pahalı? Bu bizim elimizde olan bir şey değil. Balığın az çıktığından dolayı.
Balık buzlu buzlu geldi. Bu balık palamut Samsun Karadeniz'de saat sabahleyin 5'te yakalanıp 6'da kayıktan paketlenip doğru Konya'mıza geliyor. Yani Konya'da 24 saat olmuyor. 12 saatlik balık. Şu bak balığı göstereyim. Şu balık 12 saatlik balık.
Diyor of evet maşallah diptir ya da.
Kıvrım kıvrım. Diptir yani Konya'mız gerçekten canlı ve taze balık Konya'mız yiyor. Ama balık halinde.
Evet.
Çünkü balık halinde her gün geldiği için biz kontrol altında burası. Halkımız rahat rahat buradan balık alabilir.
Peki şu an hangi balıklar geldi abi palamut dışında?
Şu anda palamut dışında Karadeniz devreye geldi. Orijinal bak Karadeniz plaka da orada. Yeni başladı Karadeniz devreye. Bundan sonra Yavuzlar, Mahyan, Burak, Sarıyer buradaki konumlar balık halinde hep Karadeniz devreye geldi.
Varsa bakabilir miyiz abi?
Boy boy. Bu 3-4, 4-6, 6-8'i geçer gramajına göre bunlar tabi.
Ha şey gibi o zaman bu.
Ya tabi.
Anahtar gibi.
Aynen o anahtar gibi.
<laughs> 16-14, 16-18.
Evet. Palamudu bol bol tüketelim lütfen. Neden diyeceksiniz? Fosforu fazla olan balık.
Evet.
Omega 3 olan balık. Levriye tüketelim. Somon balığını, Karadeniz somon balığını tüketelim. Hamsiyi, sardalyayı bol bol tüketelim. Şimdi uskumruğuna çinekop çıkar bu aydan sonra.
Biraz kamera dönelim abi şöyle.
Uskumruğuna çinekop çıkar bu ayda, onları tüketelim. Çünkü Cenab-ı Allah yaratmış. Hepsinin ay ay vitamini olan bir balık yani. 11. aydan sonra çinekopla istavrit başlar yani yağlanma dönemi oluyor.
Evet.
O da daha vitaminli olur. Uskumru daha vitaminli olur.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler efendim. Sizleri gördük daha iyi olduk. Adınız nedir efendim?
İyi.
Behiye Hanım. Balık almaya mı geldik balık haline?
Evet.
Ne alacağız efendim?
Palamut aldık.
Palamut. Nasıl fiyatlar efendim? Gördünüz, araştırdınız mı? Pahalı mı?
Pahalı tabii ki. İstanbul'da falan daha ucuz, ona diye geldik ama 20 lira tanesi. Baksana.
Siz İstanbul'da mı yaşıyorsunuz normalde?
Burada yaşım televizyonda gördüm.
Ha gördünüz. Acaba İstanbul'da ucuzdur, burada da ucuz diye mi?
<laughs> Evet.
Ama öyle bir görüntüyle karşılaşamadınız herhalde.
Hayır, pahalı.
Ama yine de insan vazgeçemiyor. 1,5 kilo alacaksa 1 kilo alıyor.
Evet.
Ama yine de tatmak istiyor.
Tabii ki. Tabii.
Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Pahalı. Ucuzlası daha iyi olacak tabii ki.
Peki bir balığı aldınız, palamutu. Evinize götürdünüz. Palamut nasıl yapılır efendim?
Ben mangalda da yapılır. Ben de teflon tavada yapacağım yağsız daha.
Şöyle bir anlatabilir misiniz kısaca? Nasıl bir işlemden geçiriyorsunuz?
Yıkıyorum, unluyorum.
Evet. Evet.
Tavama az, çok az yağ koyduktan, ısındıktan sonra pişiriyorum.
Nasıl kesiyorsunuz balıkları?
Yuvarlak yuvarlak daha güzel oluyor.
Daha yuvarlak yuvarlak böyle füme şeklinde.
Ortasından çıkıyor kıl.
Oo ne güzel.
Oluyor. Oldu.
Afiyetle yiyorsunuz.
Teşekkür ederim. Hayırlı günler.
Allah razı olsun. Çok sağ olun efendim. Hayırlı günler, kendinize iyi bakın. Balık almaya mı geldik?
Balık almaya geldik, bakıyoruz şöyle bir.
Ne alacaksınız efendim? Ne var kafanızda fiyat olarak?
Valla fiyatlar yüksek de hamsiye baktık. Hamsi yokmuş. Karadeniz yokmuş herhalde. İzmir varmış.
Evet, hamsi biraz az, biz de araştırdık.
Evet. Yani bizim bakıyoruz şöyle.
Kafanızdan ne geçiyor?
Yani hamsi yine hamsi geçecek herhalde.
Hamsiyi alacaksınız pahalı da olsa.
Alacağız herhalde.
Fazla alacağınıza biraz daha az.
Aynen öyle yapacağız.
Peki hamsiyi nasıl yemeyi seversiniz? Bir anlatabilir misiniz?
Hamsi tavada severiz.
Nasıl yapıyorsunuz mesela?
Yani tavaya diziyoruz. İki kat diziyoruz yalnız biz. Açtıktan sonra şöyle birleştiriyoruz. Yani şöyle söyleyeyim. İç taraflar şöyle gelecek şekilde. Önce derisi bu tarafa pişiyor. Sonra bu tarafını pişiriyoruz. Ters çevirerekten. O şekilde yapıyoruz.
Ama nasıl oluyor değil mi tadı?
Tabii yani çok fazla yağ da atmıyoruz biz ona.
Ne unu kullanıyorsunuz?
Az. Mısır unu kullanıyoruz.
Mısır unu. Tabii balık mısır unuyla olur efendim.
Mısır unuyla yani.
Onun yanında ne yersiniz efendim? Bir de şunu soracağım. Limonlu mu yersiniz?
Yok, limonlu yemeyiz. Turp. Limonlu sadece yanında kokusunu alsın diye birkaç dilim atarız.
Evet.
Yanında siyah turp. Özellikle siyah turp ve havuç. Onu rendeyle salatasını yapar yeriz.
Havuç salatası. O da ne olur ama efendim?
Evet, havuç salatası.
Bol limonlu o da.
Bol limonlu havuç.
Zeytinyağlı.
Evet.
Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler, iyiyim.
Allah iyilik sağlık versin efendim. Ne yapıyoruz balık halinde?
Balık yemeye geldik. Eve balık almaya geldik.
Evet. Ne alacağız düşünüyor muyuz? Var mı kafamızda bir şeyler?
Hamsi veya çupra düşünüyoruz.
Hamsi ya da çupra. Neden hamsi veya çupra?
Sevdiğim için, lezzetli bulduğum için.
Yani başka balıkları denedik mi?
Evet, somon mesela denedim. Ondan sonra kaya levreği denedim. Daha sonra sazan, yani tadını sevsem de kılçıklı geldiği için tercih etmiyorum. Bu şekilde diye tekir mesela.
Peki tekir.
Hı.
Peki alacağınız balık sizce fiyat olarak uygun mu?
Mesela çupra alacak olursam bence değil.
Diyorsunuz.
Evet, veyahut da aslında mevsimine göre de bazen değişiyor bu ama yani uygun olduğu zaman da oluyor. Ama mesela çupra bana göre biraz daha düşük olmalı. <laughs>
Peki şu fiyat politikasında siz hangi balığı tercih ediyorsunuz bugün?
Bugün fiyat politikasıyla değil de biraz damak zevkimle hareket edeceğim galiba.
<laughs> Öyle mi? <laughs> Maaşlara mı çektik yoksa?
Evet, o yüzden hamsiyi tercih edeceğim. Yok, hayır.
Para.
<laughs>
Peki aldığımız balığı nasıl yapıyoruz bir anlatabilir miyiz efendim kısaca?
Yani öyle balık konusunda çok becerikli bir insan olmamakla beraber hamsi klasik tavada kızartma şeklinde ama bir levrek alırsam da onu fırınlıyorum.
Buğulama şeklinde.
Buğulama şeklinde, evet.
En hoşunuza giden şekli oluyor. Peki hamsinin yanında ne yenir efendim? Veya bir balığın yanında, sofrada.
Genelde yani benim klasikte yaptığım ya da ailemde gördüğüm diyeyim çorba, balık, salata, içecek olarak da genelde şalgam tercih edilse de acısız.
Acılı acısız?
<laughs> Ben koladan yanayım.
Acısız, <laughs> okey. Diyorsunuz.
Evet.
Biraz da postmodern bir tarzınızda balığın yanında kola içiyoruz.
Yani evet. <laughs>
<laughs> Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Ağzınıza sağlık efendim.
Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler efendim. Balık kokuları bize daha iyi olduk efendim. Yani içimiz ferahlı diyebiliriz.
Evet, benim de kesinlikle bir Samsunlu olarak.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Siz balık memleketinden geliyorsunuz.
Kesinlikle. Zaten şu mevsim tam balık zamanı. Ben de o yüzden çupra ve somon bakmaya geldim.
Peki bir Samsunlu olarak hem Samsun'daki fiyatları düşünerek hem Konya'daki fiyatları düşünerek nasıl bir değerlendirmede bulunursunuz?
Yani şu an Samsun'daki fiyatları bilmiyorum ama şöyle söyleyeyim. Geçen sene yine bu zamanlar aldığımda mesela çuprayı kilosu, yani iki tane çupra 35 lira falan ediyordu.
Orada mı burada mı?
Kilosu burada.
Konya'da, evet.
Evet, Konya'da. Muhtemelen şimdi kilosu, bir kilosu 45 lira demişti sanırım, yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Biraz fazla, yani 35-45 biraz fazla bir artış görüyorum.
Dalgalanmalar fazla yani.
Evet.
Biraz daha düşük olsa daha iyi olurdu.
Tabii tabii, kesinlikle.
Ama balıktan yine de vazgeçemiyoruz, doğru mu?
Kesinlikle vazgeçemiyorum ki haftada bir kez yememiz gereken bir besin diyebilirim.
Balığın siz efendim tabiri caizse başkentinden, menbaasından geliyorsunuz diyebiliriz. Oralısınız zaten.
Evet, Samsunluyum.
Nasıl yaparsınız efendim balığı? Bir anlatabilir misiniz Konyalılara?
Ya şöyle, aslında onu en iyi annem anlatırdı ama annem mısır unuyla mesela hamsiyi çok güzel yapıyor tavada. Ben şöyle yapıyorum, çuprayı genelde fırında ağzında, <laughs> balığın ağzından içine limon, zeytinyağı ve biraz maydanozu karıştırıp ağzına içeri akıtıyorum.
Evet.
Soğanları da çupranın içine ara ara diziyorum.
Evet.
İsterseniz patates de dizebilirsiniz. O şekilde fırına veriyorum ve tadından yenmiyor.
Allah Allah, ilginç bir tat.
<laughs> Evet. Evet, gerçekten çok güzel oluyor.
Direkt dolma gibi içini döşüyorsunuz balığı.
Ya böyle zeytinyağı, limon, ondan sonra maydanoz, pul biber falan çok isterseniz çok az atabilirsiniz. Karıştırıp karıştırıp balığın içinden, yani ortadan ikiye bölüyor zaten.
Evet.
Aldığınız zaman temizlettirebiliyorsunuz.
Evet.
Fırına hemen içine dökerek fırına veriyorsunuz, bu kadar.
Oo ne güzel. Tadından yenmiyordur o da zaten.
Kesinlikle çok güzel oluyor.
Peki balığın yanında ne yenir?
Ben mesela turp çok seviyorum. Salatayı, yani salata, sadece salatayı çok seviyorum.
Çok iyi gidiyor değil mi?
Evet, kesinlikle.
Herhangi bir içecek kullanıyor musunuz yanında?
Kullanmıyorum inanın. <laughs> Sadece salata ve balık.
Normal sekiyorsunuz.
Evet, kesinlikle.
Efendim çok teşekkürler. Çok sağ olun. Ağzınıza sağlık. Evet sevgili Sora Sora izleyicileri, bugünkü programımızın da sonuna geldik efendim. Balık halinde Konyalı vatandaşlarımıza, balık severlere bazı sorular yönelttik. Nasıl yapılır, nasıl yenir, siz en çok neyi seviyorsunuz ve güncel fiyat listelerini öğrendik. Bütün Konyalılara önerimiz şudur efendim. Balık yiyin, balığı tüketin. Bol mineral, bol protein, bol fosfor içeriyor. Bu da vücudumuzun en çok ihtiyacı olan sağlık döneminde, Covid-19 döneminde ihtiyacı olan şeyleri barındırıyor içerisinde balık. Bu yüzden sakın balıktan vazgeçmeyin. Haftada en az bir Alabiliyorsanız, bütçeniz yetiyorsa 2 gün balık yiyin efendim. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşürüz. Hoşça kalın.